Esra.
Hı? Hı.
Ben yapamayacağım galiba.
Neyi yapamayacaksın?
Aldıramayacağım.
Hakan.
Hı.
Hakan. Paris işini reddettim. Doğuracağım.
<laughs> O sana annelik o kadar çok yakışacak ki. Göreceksin.
Doğum gününüz kutlu olsun Meral teyze. Ay.
Yoksa...
Ne oldu? Ne?
Yoksa...
Ne oldu? Kartı oku, kartı.
Canım babaanneciğim, 7 ay sonra aranıza katılacağım. Ben gelene kadar patiklerim sana emanet. Torunun. Babaanne oluyorum. <laughs> Babaanne oluyorum. Babaanne oluyorum. <laughs> Babaanne oluyorum. Babaanne oluyorum, babaanne. İnanmıyorum. İnanmıyorum Orhan. Torunumuz oluyor. <laughs>
Ben biliyordum zaten.
Ne?
Hakan geçen hafta söylediydi bana.
Benden önce sana mı söylediler? Boş verin ya. <laughs> Babaanne oluyorum.
Aynen ya.
<laughs> Babaanne oluyorum. Ay sonunda. Ah, ay şu şekerliğe bakın. Ay şu güzelliğe bak. Bak şuna bak.
Çok güzel bunlar. Hangi ara yaptınız bütün bunları?
Hakan doğduğundan beri örüyor.
Bak ama ne güzel. Pembiş pembiş. Kız olmasını istiyorum da ondan.
Bakalım.
Siz ne istiyorsunuz?
Kız.
Kız.
Canım sağlıklı olsun da gerisi önemli değil.
Tabii ki sağlıklı olsun da sağlıklı bir kız olursa daha iyi olur. Hayda ben neler yapacağım ona, neler öreceğim, nerelere götüreceğim, yemeklere götüreceğim, baleye götüreceğim, piyano dersi aldıracağım, tenis oynatacağım.
Ya anne abartma istersen, daha leblebi kadar bile değil çocuk.
<laughs> Karışma sen.
Bana bak. Öyle çocukla ilgili biz ne istersek onu yapacaksın. Söz ver. Öyle bize ters gitmek, şımartmak falan yok. Tamam, anlaşıldı mı?
Tabii tabii. Bak ama bak, bak ne şeker. Şunlara bak.
Yandınız oğlum, yandınız.